Diğer gezegenler Ay'ın yerini alsaydı nasıl gözükürdü? Merkür. Merkür böyle. Küçücük. Venüs, Venüs, Venüs. Dünyada dünyayı görecek. Ne bileyim işte. Mars. Mars böyle küçücük bir gezegen. Oho, Mars böyle küçücük. Jüpiter. Jüpiter. Oo, Jüpiter. Jüpiter. Satürn. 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 Yuhu. Uranüs. Uranüs. Neptün. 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 Oo, gayet güzel. Bu biraz çocuk olabilir ama diğerleri de şey. Plüton, Plüton. Plüton küçücük bir gözüküyormuş ya. Plüton küçücükmüş. Benim favorilerim Jüpiter'le Satürn, Uranüs'tü. Bir de Neptün.